Valla çalışmalarımız çok yoğun ve çok iyi gidiyor. Geçen seneye göre daha farklı bir kadromuz var. Daha iyi bir kadromuz olduğunu düşünüyorum. Daha iyi sporcular, kendi milli takımımızdan sporcular eklendi. Bu sene daha başarılı olacağımızı düşünüyorum inşallah. Tabii bu sene liglerimiz de biraz daha normale göre daha zor. Geçen senelere göre. İnşallah daha iyi geçecek.
21 Eylül'de ilk maçımız Ardeşen'de.
Evet, evet.
Taraftarımızla kavuşacağız. Ne düşünüyorsun?
Kesinlikle bizim için çok büyük avantaj oldu. Hem ilk maçın olması hem burada olması. İlk maçımız Kastamonu. Kastamonu'yu rahat olmasa bile alacağımızı düşünüyorum. Çünkü kendi saha ve seyircimizin önündeyiz. Çünkü onlar bize gerçekten normalden çok çok büyük destek. Gittiğimiz yerlerde de yani karşı takımdan çok bizim taraftarımızın olması o bile güç veriyor yani.
Tüm taraftar bir
İyi olacak. 21 Eylül'de Kastamonu maçımıza tüm Ardeşen halkını bekliyoruz. Onların bize destek vermesini alıştık ve bu destekten mahrum olmak istemiyoruz. Hepinizi maçımıza bekliyoruz.
Teşekkürler.